Erdoğan duymasın yalnız.
Duysun varsın.
<laughs>
<laughs> Korkumuz yok. Siz varsınız yanımızda.
Diyecek ki herkesin arabası var, herkesin cep telefonu var.
He? He? Olsun.
<laughs> Evet, evet.
Siz varsınız da yanımızda. Öyle.
Kendi yetiştirdiğim limonu, portakalı, mandalini ve narı getirdim.
Evet, eyvallah.
Şimdi efendim benim mikrofona...
Orada bal da var yalnız.
Şimdi bu limonun çiftçi olarak maliyeti 2 lira. 1 liraya Türkiye Cumhuriyeti'nde limon işlem görmüyor. Ben bu limonu bir sene bu ellerimle gayret göstererek çabalıyoruz. Gecemizi gündüzümüzü. Bu gördüğünüz limon Muğla piyasasında 1 liraya işlem görmüyor. Bir çiftçi olarak. Mandalina şu anda piyasada adı yok. 2 liraya satacağım, alıcı yok. Ama geçen sene aldığım gübrenin tonu 2400 lira olan 5400 lira. 3200 lira olan 7800 lira. 5400'e gübre var. 15 milyara tonu gübre var. TÜİK'in hesaplayanlar, ilkokulda ben de matematik dersi gördüm. Bu hesap nasıl %21 çıkıyor? Bana bir çiftçi olarak bunu bir anlatsınlar.
Onlar...
Efendim aynı okulu okumadık mı? Aynı hesabı görmedik mi?
Hayır, hayır. Onlar sarayın okulundan mezun olmuşlar.
Efendim biz limonumuzu satamazsak, mandalinimizi satamazsak, narımızı satamazsak, devlete hükümlü olduğumuz vergimizi nasıl yatıracağız?
Evet.
SSK'mızı nasıl yatıracağız? İki tane çocuğu nasıl okutacağız Sayın Genel Başkanım? Veya evimin ekmeğini nasıl götüreceğim?
Evet.
Bankaya borcumu nasıl ödeyeceğim? Ziraat Bankası çiftçinin bankası dediler. Demirören'e 750 milyar dolar. Bu benim paramı, çiftçinin parasını gittiler oraya verdiler. Bu limonu yetiştirdiğimiz tarım arazisini toparlarda 850 milyar artı KDV.
Evet.
Mal müdürünün sattığı fiyat bu seneki. 850 milyar para kazanan var mı içinizde? Bir dönüm yer 850 milyar artı KDV. Bunu çiftçi alabilir mi sayın? Biz ne yapacağız? Ya fabrika yapsınlar, işe girelim. Ya da bizi Rodos'a bağlasınlar, Avrupa vatandaşı olalım. Biz ne yapacağız Genel Başkanım? Bu satılmıyor.
Çözeceğiz. Evet.
Bu satılmıyor. Bu satılmıyor, bu satılmıyor. Biz neyi satacağız Genel Başkanım? Traktörüm evimin önünde.
Az kaldı.
Buğdayın tohumluk fiyatı 6 lira. 15-15'in 270 lira. Gemiciye veriyor 3,5 liraya mazotu. Bize veriyor 8500 liraya. Traktör evin önünde yatıyor. Ben tarla boş yatıyor. Buğday dikemiyorum. Ben bu sene bu buğdayı dikmezsem Haziran'da, Temmuz'da nerede hasat yapacağım? Maliyette yapamıyorum.
6 liraya tohum alacağım, 3 liraya buğday satacağım. Tekneye 3,5 liraya mazot verecek, bana 8,5 liraya mazot verecek. Biz ne iş yapacağız? İliğimize kadar vergi veriyoruz. Her gün vergi veriyoruz. Yaşamak artık mezardakilere kat, biz yatalım diyecek hale geldik ya. Bu çiftçinin sahibi yok genel başkan. Nasıl çocuk okutacağız?
Evet, zeytinliklerimizi elimizden aldılar. Yani uğraşıyorlar. Hüseyin abi sağ olsun başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız Sibel Hanım hep yanımızdaydı. Ya rant geçtiler. Elimizden almaya çalıştılar. Biz istiyoruz ki hani 2B'ye verdikleri gibi bizim de tapumuzu versinler istedik. Ama vermediler. Yıllardır kullanıyoruz, emek veriyoruz. Ama bize hiçbir şey sunmadılar. Bizim haberimiz yokken ihaleyle satışa sundular.
Sizden aldıkları zeytin ağaçlarını mı? Alanı mı?
Yok, bizim haberimiz yokken evet zeytinlik tarlalarını ihaleye sunmuşlar.
Evet.
TOKİ almış.
Evet.
TOKİ'ye devretmişler. Bizim başkanımız çıkıp bizim karşımıza hiçbir şey söylemedi. Sağ olsun Hüseyin abi başkanımız, Sibel Hanım, Ankara'dan Ali Öztunç geldi.
Hı hı. Evet, evet. Evet. Evet.
Onlar yanımızdaydı sadece. Bunun dışında hiç kimse yoktu. Biz bunları yanımızda oldukları için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çiçek işinden çok memnunuz. Başkan Osman Başkanımızın sayesinde. Ama torf, gübre her şey çok pahalı. Bizim yaptığımız fazla bir para tutmuyor. İşte elektrikler çok pahalı geliyor. Memnunuz yani. İyi de torf her şey pahalı olmasa fideler pahalı.
Bütün güne gelmek istiyordum ama işlerim vardı. Şimdi yolda canlı yayınımızı gördüm Osman Başkanımızın. Burada olduğunu gördüm. Arkadaşa bahsettim. İnanır mısınız? Vallahi de billahi de Allah şahit. Kızıl tünelinden geçecek param yoktu. Üstten geçtim ve basarak geldim. Bakın. Ben ticaretçiyim.
Osman Başkanım, kendini araba.
Şu anda Bakın. Ticaret yapıyorum. 4 aya çek veriyorlar. Telefonuma her gün bakır kablonun iskontasının %5, %4, bugün %7 yine düştü. Sabah verdiğim fiyata akşamlaya müşteriye mal satamıyorum. Artık buraya kadar geldi. Ne borcumu ödeyebiliyorum. Yarından sonra ay bir 4 tane eleman çalıştırıyorum. Elemanlarımın dahi maaşını verecek durumum yok. Cebimdeki para bu. Bak görüyorsunuz. Durum bu. Düşsün önemli değil. Son para da zaten o. Başka param yok. Hiç. Belki dersiniz cüzdanda saklıyor derler. İşte, İşte beni Alim Başkanım gibi bilir, ilçe başkanım da bilir.
Evet, evet.
Ben Fethiye'de dürüst siyaset yapmaya çalışan, ticaret yapmaya çalışan bir insanım. Ama artık doğulduk. Ben normalde size güzel şeyler söylemek isterdim. Ama yapacak bir şey yok. Hintliler herkes bir şekilde konuştu derler. Ben uzaktan siyaset takip ediyorum.
3 tane kanalımızda çıkan gazeteci arkadaşlarımız var. Ben siyaseti gazetecilerin değil, bürokratların, ekonomistlerin yapmasını istiyorum.
Evet.
Halkın sorununu anlayacak insanların yapmasını istiyorum. Yer batıyor. Ben KOSGEB'den KOSGEB'e başvurdum. Onaylandı. Kredimi dahi kullanamıyorum para yok diye. Bankalar kredi vermiyor. Diyor ki kefil getir, daire getir, tapu getir. Ya ben tapum olsa ben sana niye kredi kullanayım? Bana niye genç girişimci kredisi deyip de parası olmayana kalkınması için verilen kredi deyip de insanları kandırıp başvurup para alıp ya da başvuru ücreti alıp ya da herhangi bir şey alıp da neden kredileri ödenmiyor? Bugün herhangi bir banka krediye vardım. İsim vermek istemiyorum. Sadece 37 liralık iki tane taksitin geçtiği için kredi vermedi. Ben buraya kadar gelmişim. Ama başkalarının sicilleri siliniyor, kredileri ödeniyor. Ben çok para istemiyorum. 30-40 bin lira benim ayımı döndürsün yeter. Çekimin günü geldiği zaman o parasını gene ödeyeceğim. Ama bunu bile karşılanmıyor. Yani durum bu kadar içler acısı ya. Yani başka bir şey söylemeye gerek yok. Buradaki insanlara çok güzel şeyler söylemek isterdim.
Ben öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ortacalı bir limon, portakal üreticisi olarak çok zor durumda olduğumuzu size açık gönüllülükle bu arkadaşların içinde bir daha söylemek istiyorum. Bütün girdi fiyatlarımız, işçilik, mazot, gübre, ilaç, elektrik alabildiğine gitti. Biz yeni sene üretim yapmak için gübre almaya gücümüz yok. Biz bahçelerimizi atalarımızın yetiştirdiği, emek vererek yetiştirdiğimiz bahçeleri gübre vermeyerek yok etmek istemiyoruz. Bu konuda sizin çabalarınızı biliyoruz. Çok daha dile getirilmeli, üretici mutlaka desteklenmeli, girdi fiyatları gözden geçirilmeli, hangi destekler verilecekse verilmelidir. Bu konuda sizin çaba gösterdiğinizi biliyoruz. Daha çok da çaba göstereceğinize inanıyoruz ve hepinize saygılar sunuyorum.
Buraya geldik ama narincemizi herhalde sökeceğiz. Çünkü o vaziyete geldi. Çünkü bu yapılmaz oldu. Şu anda mazotun, şeyin, her şeyin fiyatı belli. Ama bu sene satılmazsa yeni sene herhalde sökülecek. Bunlar imara verilecek veya TOKİ'ye satılacak, bir yere satılacak.
İpekgöce üreticiler geldi buraya. Çok da iyi konumdalardı. Hatta benim depoyu fırınlama tesisi yaptılar. Ondan sonra iyi gidiyordu. Ama ne oluyordu oluyor efendim. Bir sene popüler olan şey ertesi sene patadak düşüyor. Ondan sonra yani benim demek istediğim biz çalışkan insanlarız. Ondan sonra inan ki ben keresteciyim, Hüseyin Başkanım bilir, tarlada çalışıyoruz, restoranımız var. Ama hak ettiğimiz yere bir türlü gelemiyoruz yani. Ondan sonra yani ben şaşkınlıkla izliyorum, bakıyorum, ondan sonra televizyonlara bakıyorum. Ha, rahmetli Demirel'i de özlüyorum, sizlerin konuşmalarınızı da dinliyorum. Ondan sonra biz siyasetin hani çocukluğumuzdan beri özünden gelen insanlarız. Ha, biz bazen AKP'ye de gönül vermiş insanlarız. Yanlış anlamayın. Hüseyin abim bilir, başkanımız bilir. Ama şimdiki gidişat oldukça kötü başkanım. Oldukça kötü. Yani biz burada çiftçi olarak, üretici olarak birkaç tane saydığım işleri yapmış olarak da, hatta emekliyim de bir tane çocuğum var. Yani onu bilerek hani 3-5 çocuğu olanı ben düşünemiyorum yani. Teşekkür ederim başkanım.
Evet, az önce bir limon bahçesini ziyaret ettik. Limon toplayan kadınlarla da, üreticilerle de beraber olduk. Aslında burada dile getirilen bütün dertler orada da dile getirildi. Biz isteriz ki üreten, alın teri döken herkes kazansın. Herkes evine bereketli ekmek götürsün, huzur içinde yaşasın. Herkesin kazandığı bir toplumda herkes mutlu olur. Her evde mutluluk olur. Bizim arzumuz bu. Ama maalesef yaşanan şartlar buna izin vermiyor. Fiyatların olağanüstü artmış olması, özellikle girdi fiyatlarının artmış olması, ilaçtan mazota kadar, gübreden fideye kadar her şeyin fiyatı çok artmış durumda. Dolayısıyla büyük bir sıkıntı var. Bu sıkıntı dile getiriliyor. Ama ben size şunu söyleyeyim. Biraz sabredeceksiniz. Sandığa kadar. Sandığa kadar sabredin. 6 ay içinde nefes aldıracağız. Çiftçiye 6 ay içinde nefes aldıracağız. O faiz bankalardan alınan veya Tarım Kredi Kooperatifinden alınan kredilerin faizlerini sileceğiz, sıfırlayacağız. Mazotu da ucuz alacaksınız. Yata kaç lirada mazot veriliyorsa size de aynı fiyatta mazot verilecek. Bunların hepsini yapacağız. Hiç endişe etmeyin. Huzur içinde bekleyin. Rahatlıkla bekleyin. Sıkıntıları biliyorum. Buradaki kooperatif güzel şeyler yapıyor. Az önce gezdim zaten kooperatifi de. Ağırlık kadınlarda, kadınların eli deyince bereket oluyor zaten. Öyle. Ayrıca üretiyorlar, ayrıca kazanıyorlar, ayrıca ürettiklerini satabiliyorlar. Belediyemiz de sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere katkı veriyor. Kooperatiflerin, özellikle kadın kooperatiflerin sayısının artmasını istiyoruz. Bütün belediye başkanları bu konuda olağanüstü bir çaba harcıyor. Efendim hepinize teşekkür ederim. Dediğim gibi moralinizi bozmayın. Umudunuzu kaybetmeyin. Az kaldı, göndereceğiz. Geliyor, gelmekte olan.
Evet.